İstanbul Beylikdüzü Marina'da denizcilik sektöründe hizmet veren Erhan Çakır'ı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya devam ediyoruz efendim. Güzel bir İstanbul gününden sizlere seslenmekteyiz. Efendim, bulunduğunuz gibi, gördüğünüz gibi hatta çok güzel bir alandayız. Bir marinadayız efendim. İstanbul Beylikdüzü'ndeyiz. Beylikdüzü'nde denizcilik sektöründe özellikle geçmişini, çocukluğunu ve bu işi aşkla, tutkuyla yapan bir kaptanımıza konuk olduk efendim. Denizcilik sektöründe özellikle yat kiralama, satın alma, kaptan ve aynı zamanda kazanmış olduğu ödülleriyle de adından sıkça söz ettiren bir kaptanımıza konuk olduk efendim. Yanımızda Erhan Çınar Beyefendi bulunmakta. Bizler röportaj öncesi kendisini yakinen tanıdık. Ancak istiyorum ki bir kere de Erhan Bey'in ağzından başarı hikayesini dinlemiş olun efendim. Biraz sizleri tanıyalım mı? Erhan Çınar kimdir?
Erhan Çınar, yirmi üç Kasım bin dokuz yüz doksan üç doğumlu, Tekirdağlı.
Hı hı.
yedi yaşında babasının ona böyle aşıladığı, herkesin yapamayacağını ya da herkesin yapmaması gereken şeyleri sen yaptığın zaman onlardan farklı olursun dediğinde ortaya çıkmış ve bu zamana kadar kendine mal etmiş, bedeller ödeyerek, alın teriyle, emekle, çabayla kendini bu tutkuya ve denize, bitmeyecek bir serüvene adamış biri.
Hı hı.
Yelken sporuyla ilgilenen Erhan Çakır, hem kaptanlık mesleğinde hem de ilgilendiği spor dalında gösterdiği başarının sırrını ekibimizle paylaşıyor ve sözlerine şöyle devam ediyor.
Babanızın da teşvikiyle bir serüvene başladık. Bir yelken geçmişiniz var. Biraz bundan bahsedelim.
Evet. Tabii.
Denizcilik sektörü geniş bir sektör.
Çok fazla.
Yat olsun, yelken olsun her şey var ama siz bunun bir de spor kısmındasınız değil mi?
Her açıdan. Evet. Şöyle, e, ben aslında spor yapmaya çok meraklıydım çocukluğumdan beri.
Hı hı.
E, basketbol oynamayı çok istedim ama e, genetik olarak, yapısal olarak düz taban olduğum için buna vücudum el vermedi.
Evet.
Futbolda da bu konuda yetenekli olamadım. Babam da e, Tekirdağ denize kıyısı olan bir şehir ama sportif faaliyetleri konusunda biraz daha sığ kaldığı için dedi ki herkesten farklı ol.
Hı hı. Hı hı.
Herkes top alıp basket oynayabilir.
Hı hı.
Herkes futbol oynayabilir ama herkes dedi yelken yapamaz. Benim ilk aşkım böyle başladı.
Çok güzel.
Yani ilkokul ikinci sınıftan bir başladım. Böyle yelken yaz okuluna başladım.
Hı hı.
Tekirdağ Yelken Kulübü'nde. Akabinde e, yeteneğimin farkına vardıklarında zaten onlar kendi bünyelerinde beni kendi takımlarına aldılar.
Hı hı.
E, burada üç dört yıl gibi böyle uzun antrenmanlar ve çabalar sonucu belli bölgesel, ilsel Gerek bazı e, yarışlara katıldım.
Çok güzel.
Buralarda kendi kategorimde ekip arkadaşlarım ve takım arkadaşlarımla grup olarak da başarılar
Elde ettik aslında ve bunun da güzel geri dönüşümleri, kupaları vesaire madalyaları var değil mi?
elde ettim. Aynen öyle. Aynen öyle. Tabii ki yani az çok nereden baksanız bir yüzün üzerinde ödüllerim var.
Çok güzel. <laughs> Başarınızın özellikle bir sırrı vardır. Tabii ki başarı öykünüz denizciliği sevmek, bu işi çok severek yapmak ama sizin başarınızın sırrı neydi sizce?
Çok.
Sizi bu noktalara getiren şeyin ne olduğunu düşünüyorsunuz?
İlk önce e, başarının bendeki sırrı neydi? İnanmaktı.
Çok güzel.
Çünkü inanmak başarmanın zaten yarısıydı.
Hı hı.
Hani başladığım bir işi gene yani yapısal olarak herhalde bitirmeyi seviyorum ve hani içgüdüsel olarak bu benim herhalde e, biraz el becerilerim de kuvvetli.
Hı hı.
Hani ben her şeyi para olarak çok görmüyorum.
Çok güzel.
Yani ben insanların biraz daha böyle ya Erhan halleder demesi bile benim için çok büyük mutluluk ve gurur kaynağı.
Hı hı.
Yani ben işimin gerçekten samimi söylüyorum fanatiyim.
Hı hı.
Doğru yapıldığına inandığım her şeyin de sonuna kadar arkasındayım. Hani yanlışın da yapıldığında düzeltmeye de sonuna kadar maddi manevi hazırım. İnsanlar topluma, kalabalığa ve e, gerek böyle sık alanlara girmediği için tatillerini daha çok denize, tekneye ve herhangi bir denize kıyısı olan açık alana ne bileyim yani görüyoruz.
Açık alana.
Hani şimdi artık insanlar evde tıkılıp da dört duvarda yani mutsuz olduklarının farkına varıp ya herkesin içinden bir kampçı, bir denizci ya da bir böyle doğa sever çıktı.
Evet. Evet.
Hani bu beni daha çok mutlu ediyor. Çünkü ben hayvanlara, doğaya ve denize gerçekten çok gönül veren bir insanım.
Çok severek yaptığınızı. Evet.
Hani ben bundan sonraki pandemi bitiminde bile bunun artık insanların kafasında bir kalıp olmuş ve yer etmiş bir e, hobi ya da yaşam tarzı ya da artık gönül deniz sevdalısı olarak devam edebileceğine sonsuz ve içten bir şekilde inanıyorum.
Deniz benim için tutku diyen Erhan Çakır, yat alımı satımı ile ilgili bilgi verirken gelecek hedeflerini öğreniyoruz kendisinden.
Şimdi efendim sadece Erhan Bey'in kaptanlık geçmişi yok. Kendisi aynı zamanda yat satın alma konularında da sizlere yardımcı olabiliyor. Erhan Bey'le irtibata geçtiğinizde efendim istediğiniz şekilde onlar nasıl istiyorlarsa hatta sizin önerebileceğiniz yatları da satılık olarak alabiliyorlar değil mi?
Evet. Evet.
Bir de bizim bu hizmetimiz var.
Evet. Evet, bu hizmetimiz var.
Peki burada neler yapıyoruz? Biraz buradaki çalışmalarımızdan bahsedebilir miyiz?
Şöyle şöyle bahsedeyim size. Öncelikle e, zaten sektörün içinde belli bir yerde artık kendimizi tutunduğumuz için yani temellerimi ben dediğim gibi sekiz yaşında attım bu işin.
Hı hı.
Bana genel olarak müşteriler ve portföyümdeki insanlar şöyle gelir. E, bizim bir Erhan Kaptan var. Biz onunla daha önce güzel bir tekne sahibi bizi yaptı, memnun olduk.
Hı hı.
Genelde müşteri memnuniyetiyle benim çevremdeki insanlar benim e, ziyaretime gelir.
Hı hı.
Ve ondan sonra üç tane bize temel şık Fiyat, aile kapasitesi ve ne, ne amaçla kullanılacak.
Çok güzel. Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, teknelerimiz bizim genel olarak yani üç kategoride olur.
Hı hı.
Yelkenli, motor yat ve balık. Bu kategorilerde ne istiyorlarsa onların taleplerine elimizdeki envarterde bulamıyorsak bile elimizde araştırma yaparak sağdan soldan yurt dışı bağlantılarıyla yurt içindeki eşimiz, dostumuz, benim gibi meslektaşlarımla fikir alışverişi yaparak deniz şudur.
Hı hı.
Denizde herkes kardeştir ve herkes dosttur. Çünkü insan insana denizde her zaman muhtaçtır. Yani o yüzden denizcilik kardeşlik üzerine kurulu olduğu için burada bir fesatlık yoktur.
Kendi artık bir markanızı da oluşturacaksınız bu noktadan sonra, değil mi?
Evet, yani şu an onun çalışmalarını ve altyapısını zaten mevcut bir şekilde hazırladık. Ee, en azından bazı şeyleri hani gönül işinden daha çok hani insanların iyi yaptığı hobileri bir süre sonra onların kazançları olabiliyor.
Hı hı.
Nasıl bir iyi bir basketbolcu, teknik direktör ya da antrenör olabiliyorsa ben de kendimi bu konuda biraz daha bir ileriki seviyeye aktarabileceğimi ve daha faydalı olup da insanların karşısında masama oturduğumda resmi bir şekilde onlara isteklerini ve taleplerini, yani karşısında bir duvar ya da karşısında bir muhatap olabileceği resmi bir kurum olarak karşılarına çıkıp da onlara e, garanti satmaya çalışıyorum.
Evet. Harika. Resmi anlamda harika, çok güzel. Peki sizin var mıdır yatınız bu anlamda? Kiraladığınız ya da böyle özel günlerde kullanılabilecek yatlarımız var mıdır?
Tabii ki mevcut elimizde.
Hı hı.
Yani doğum günü, evlilik teklifi ya da e, gibi organizasyonlarda e, sağ olsun eşimiz, dostumuzun da diyor ki yani kış dönemi kullanmıyoruz.
O organizasyonlarda.
Hani Erhan'cığım sen de bu konuda arkadaşlara faydalı olabilirsin dediğinde, yani hangi alanda, hangi kategoride ya da hangi şekilde kullanılması gerekiyorsa kişi sayısına göre ve amacı uğrunda yani doğum günü, evlilik teklifi ona göre konsept hazırlanıp
Hı hı. Çok güzel. Çok güzel. Organizasyon içinde yardımcı olabiliyoruz aslında.
ekibimle yardımcı olabiliyorum.
Bir hedefimiz var mıdır? Kaptanlık var, yat satın alma, kiralama var, organizasyon var ama bundan sonrası için Erhan Bey ve ekibini nerede görüyor olacağız?
Bundan sonraki planım şöyle. İlk önce belli bir finansal özgürlüğe daha e, daha kendimi standartıma oturduktan sonra ben geldiğim yeri unutmadım.
Hı hı.
Tekirdağ Yelken Kulübü'ne e, yelken bağışında bulunup da orada kimsesiz çocuklara orada yelken eğitimi verilmesini istiyorum.
Aa, harika. <laughs> Hı hı.
Çünkü onlar da belki içinden bir cevher çıkacak. Bilemeyiz.
Evet. Belki onlara da siz vesile olacaksınız.
Ve onlara sponsor olup da aynen öyle. Yani gelirimin büyük bir kısmının bu işe adamayı düşünüyorum.
Harika. Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim inşallah.
Keyifli sohbetiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Tekrar bekleriz. Eksik olmayın.
Denizcilik sektöründe İstanbul'a tanıttığınız için ben ve ekibim adına da ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın. Ben sizden çok teşekkür ederim.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Biz Türkiye'yi dolaşmaya, siz de ekranlarınızın karşısında bizleri izlemeye devam edin.